Herkese merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni başlayanlara birçok süslemede kullanabileceğiniz çok amaçlı bir motif, çiçek motifi. Hem de yapımı da çok kolay bir motif arkadaşlar. Birlikte çalışacağız. Ben sizler için böyle iki tane motifimi yaptım. Lif ipiyle çalıştım. Kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Birçok tığ işi çalışmalarınızda süsleme olarak kullanabileceğiniz çok yapımı da çok kolay bir model arkadaşlar. İstediğiniz tarz ip ve iplerinize uygun tığlarınızda çalışabileceğiniz bir model. Şöyle yakından da göstereyim. İki sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da aktif hale getirirseniz güncel videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup da desteğinizi verdiyseniz buyurun sizlerle videomuzun anlatımına geçelim. Yine ben bir lif ipi kullanıyorum ve modeli sizler için beyaz iple yapacağım. Bunun için başlangıç olarak beş tane, altı tane zincir çekelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Toplamda altı tane zincir çekelim. altı tane zincirimizi çektikten sonra dip noktasından kaydırma yöntemiyle yuvarlağımızı oluşturalım. Yuvarlağımızı oluşturduktan sonra altı tane zincir çekip tığımın üzerine alıyorum. Yapmış olduğum yuvarlağın içerisine bir tane ikili trabzan. Yanına ikinci, ikinci ikili trabzanımı ve toplamda yan yana üç tane ikili trabzan yaptım. Tekrar üç tane zincir çektim. Yine yan yana üç tane ikili trabzan yapalım. Yaparken biraz böyle kenara doğru kaydıralım. Tekrar üç zincir çekip üç zincir çekelim. Tığımın üzerine aldım. Yine yanına üç tane ikili trabzan yapalım. üç zincir çekelim. Toplamda bu şekilde üçlü trabzanlarımızdan ilk yuvarlağımızın içerisine altı tane trabzan yapacağız.
iki, üç. üç zincir. Tekrar üç tane trabzan, beş tane oldu. Şimdi altıncıyı yaparken üç zincir çekiyorum. Yine aynı yuvarlağımızın içerisine iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra yapmış olduğum bu altı tane trabz, altı zincir çekmiştik başlarken. Buranın üçüncü yedek gelecek şekilde tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştirdiğimde üç tane trabzanım olmuş oluyor. Şimdi üst noktaya, şimdi yapraklarımızın şu yapımına geçeceğiz. Yapraklarımızı yaparken hemen ilk yan boşluğa bir tane sık iğne, bir tane yarım trabzan, dördüncüyü normal e, ikili trabzan, beş, altı, yedi yaptım. Sekizinciyi yine yarım trabzan yapıyorum. Dokuzuncuyu sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. İlk önce bir tane sık iğne, bir tane yarım trabzan, iki etti. Üçüncüsü normal trabzan, dördüncüsü trabzan, beşincisi trabzan, altıncısı trabzan, yedincisi trabzan, sekizincisi yarım trabzan, dokuzuncusu sık iğne şeklinde dolgularımızı tamamlıyoruz. Yan boşluğa geçişimi yapacağım. İlk önce bir sık iğne, ikincisi yarım trabzan, üçüncüsü normal, dördüncüsü beş, altı, yedi, sekizincisini yarım trabzan yapıyorum. Yani hepsini bir toparlıyorum. Dokuzuncusunu yine aynı göze sık iğne ile bitiriyorum. Yan göze geçtim yine. İlki sık iğne, üzerine aldım, geçtim. Hepsini bir toparladım. İkincisini yaptım. Üçüncüsü trabzan, dördüncüsü trabzan, beş, altı, yedi, sekizincisini yarım trabzan şeklinde ve dokuzuncusunda sık iğne yaparak yaprağımı yapmış oluyorum. Bütün boşlukları bu şekilde dokuz tane yaparak, ama ilk baştaki sık iğne, ikincisi yarım trabzan, en son noktada yine önce yarım trabzan, sonunda da sık iğne olarak bitireceğiz. İlkini sık iğne yaptım. İkincisini yarım trabzan yaptım. Üçüncüsü normal. dört, beş, altı ve yedi. Sekizinciyi üzerine aldım, battım. Bir toparladım. En sonuncusunu sık iğne yaparak e, yaprağımı tamamladım. Son göze geldim. Yine ilkini sık iğne yaptım. İkincisini yarım trabzan yaptım. Üçüncüsünü normal trabzan, dördüncüsü normal, beş, altı, yedi, sekizincisini yarım trabzan yapıyorum. Dokuzuncusunu sık iğne yaptım. Yaprağımı tamamladım. Hemen en sondaki dibe batarak kaydırma yöntemiyle ipimi buraya sabitliyorum ve ipimi burada koparıyorum arkadaşlar. İpimi burada koparttım. Fazla kısmını şöyle arkadan gizliyorum.
İpimi buraya aldım. Bir de bu noktadan alalım. İpimi arkaya doğru aldım. Yine fazla olan kısmını kesiyorum. Ve çiçek motifimizi tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde birçok alanda süsleme olarak kullanabileceğiniz, yeni başlayanlar için de çok kolay yapımı, kolay bir çiçek modeli, motif. Her yerde kullanabilirsiniz. Birleştirerek bebek battaniyesi yapımında, yelek yapımında, değişik iplerle de çalışıp takım şeklinde böyle parçalar halinde odalarınıza süsleme olarak kullanabileceğiniz çok kolay bir model arkadaşlar. Videomda anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup desteğinizi verirseniz sevinirim. Sosyal medyalarda paylaşımlar yaparak daha geniş kitlelere ulaşabilmem için yardımcı olursanız da sevinirim. Şimdiden yapacak ve çalışacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.